Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü podcastimizde gündemdeki öne çıkan konuları ele alıyoruz. Spor, kültür, çevre, ekonomi ve dünya siyasetinden dikkat çekici gelişmeleri derinlemesine inceleyeceğiz. Sporun uluslararası buluşturucu etkisinden, Türkiye'deki kültürel projelere, dünya ekonomisinden dış politika meselelerine kadar birçok konuyu masaya yatırıyoruz. Haydi başlayalım. İstanbul Maratonu ve kültürler arası buluşma. İstanbul Maratonu bu yılda binlerce sporseveri bir araya getirdi ve uluslararası bir coşkuya sahne oldu. Etiyopyalı Dejene Debela ve Bahreynli Ruth Chepngetich, maratonu kazanarak spor dünyasında yeni başarılara imza attı. Bu tür etkinlikler, yalnızca atletlerin başarılarını değil, farklı kültürlerden insanların bir araya gelip spor aracılığıyla dostluk köprüleri kurmasını sağlıyor. İstanbul Maratonu, parkur boyunca hem fiziksel sınırları zorlayan katılımcılar hem de onlara destek veren izleyiciler için unutulmaz bir deneyim sundu. Kültürel açılım, Amsterdam'da Fatih Camii'nin ilgi çekmesi. Amsterdam'da düzenlenen Müzeler Gecesi'nde Fatih Camii'ne büyük bir ilgi gösterildi. Bir gecede iki binden fazla Hollandalı'nın ziyaret ettiği cami, kültürel farklılıkları tanıma ve anlamada önemli bir rol oynadı. Bu tür etkinlikler, Avrupa'da yaşayan Müslüman toplulukların kültürel mirasının daha fazla tanınmasına ve kabul görmesine katkı sağlıyor. Amsterdam'daki bu yoğun ilgi, kültürel diyalogun toplumlar arasında bağ kurma potansiyeline de işaret ediyor. Doğaya duyarlılık. Türkiye'nin çevre alanındaki gurur verici gelişmelerinden biri de, Akdeniz'in temiz sularına ulaşan kırk dört bin karetta karetta yavrusu oldu. Uzun yıllardır sürdürülen koruma projeleri sayesinde, bu deniz kaplumbağalarının yaşam döngülerini sürdürebilmeleri için büyük adımlar atılıyor. Bu başarı, yalnızca karetta karettaların değil, tüm ekosistemin korunması için umut verici bir gelişme olarak öne çıkıyor. Eğitim ve kültür. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ülke genelinde açacağı zanaat atölyeleri, Türkiye'nin zengin el sanatları kültürünü koruma ve geleceğe taşıma amacını taşıyor. Bu atölyeler, gençlerin geleneksel sanatlarla tanışmasını ve mesleki beceriler kazanmasını sağlayarak kültürel değerleri sahiplenmelerine yardımcı olacak. Özellikle sanayileşmenin yoğun olduğu bölgelerdeki bu projeler, kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerin yeniden canlanması açısından büyük bir önem taşıyor. Sağlık ve farkındalık, Ekmek adlı köpeğin kilo verme hikayesi. Obezite ile mücadele yalnızca insanlar için değil, dostlarımız olan hayvanlar için de önemli. Ekmek isimli bir köpek, sağlıklı bir yaşam tarzına uyum sağlayarak tam altı kilo vermeyi başardı. Ekonomi gündemi. Türkiye'nin dış ticaret açığı ve enflasyon hedefleri.
Ekonomik gündemden dikkat çeken bir gelişme, Türkiye'nin dış ticaret açığının iki bin yirmi dört'ün ilk dokuz ayında elli dokuz nokta sekiz milyar dolara ulaşması oldu. Bu durum, ithalat ve ihracat dengesinin yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini işaret ediyor. Tek haneli enflasyon hedefi ise Ekonomi Koordinasyon Kurulu tarafından piyasaya verilen bir güven mesajı olarak algılanıyor. Ancak bu hedefin sürdürülebilirliği, uygulanacak politikaların başarısına bağlı olacak. Dünya siyaseti, Orta Doğu'da gerginlik ve Kore Yarımadası'nda tatbikatlar. Libya'da iç savaşın yarattığı insani kriz, toplu mezarlardan çıkarılan cesetlerle bir kez daha gözler önüne serildi. Aynı şekilde Rusya'nın Donetsk'teki askeri hareketliliği bölgedeki gerilimi artırırken, Kuzey Kore'nin füze karşıtı tatbikatları da Kore Yarımadası'ndaki stratejik gerginliğini güçlendiriyor. Tayvan çevresinde Çin'e ait hava araçlarının tespit edilmesi ise Pasifik bölgesinde güç dengelerini yeniden şekillendiriyor. Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinin yaklaşmasıyla birlikte Kamala Harris'in İsrail'e verdiği destek ise hem ülkede hem de uluslararası arenada tartışmalara yol açıyor. İsrail'in Gazze'deki operasyonlarına Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen destek ve Lübnan'daki Hizbullah'ın İsrail'e yönelik misilleme saldırıları, Orta Doğu'da barışın sağlanmasının ne kadar zor olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Köşe yazarlarının bakışı. Süleyman Seyfi Öğün, Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki orta sınıfın tarihsel ve kültürel farklılıklarına odaklanarak günümüz ekonomik sorunlarına ışık tutuyor. Yasin Aktay, Türk ve Kürt halkları arasındaki diyaloğun toplumlar arası barış için ne kadar önemli olduğuna dikkat çekiyor. Aydın İnal ise Avrupa Birliği'nin Türkiye raporu üzerinden Türkiye'nin karşılaştığı çifte standartlara yönelik eleştirilerde bulunuyor. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.